Selamünaleyküm. Aleyküm. birader. Aleyküm. oğlum? Aleyküm. Aleyküm. Nereye gidiyoruz oğlum? Kipaya sür kardeşim. <laughs> Kipaya gidiyoruz. Sen sür ne yapacaksın? Ya ne bileyim, bizim bizim evime gördü. Yoldan gideceğim abi. Sen niye böyle bir artı servis konuşuyorsun? yapma. Bizim evimiz orada. Sen sür. Az sürü zaten. Ne oldu? Hayırdır? Sıkıntı yok. Hayırdır şu kardeş. Sen geçen videosu önüme düştü. Benim bir arkadaşım artık tak yapıyor. Eee? Neymiş ekmeğimizle oynuyor diye tutup kenara Hayır, çekip hayırdır. dövmüşsünüz. Sen de mi beni Ben de Martı Tak şoförüyüm. Benim de. Biz yani. de üçümüz de Martı Tak şoförüyüz. Başak Bey'le şimdi çekmen kenara. Çek kenara çek, çek, oğlum sen kimle konuşuyorsun sen lan? Sen hayırdır? Bekleyin. Nasıl bir bu şş. Ya bak kimi arıyorsun sen? Şş. Ben hayırdır ben oğlum. Şş. Şş. hayırdır. Düzgün otur. Hayırdır. Düzgün, otur, lan. Şş. Kenara çek. Düzgün otur. Çek kenara ben seni var ya çek lan. Oğlum bak başını ben sokmayayım. Orada, orada parkın oraya. oraya çekeceksin. Oraya çekeceksin. Çık buradan. Oradan buradan çek. Kamera var burada. Çık oraya. Çek lan oraya. Çık oraya. Çık oraya. Hayırdır? Bizim arkadaşı alcan Lan adam ekmeğin de rızkını veren Allah'tır. Sen hayırdır? Oğlum tek tek gelin lan. Konuşma vallahi. Lan, La, konuşma bir konu lan. Geçirirsem. Tek Devam tek, et. Siz tek mi gittiniz lan? Siz adamlık mı yaptınız ha? Siz benim arkadaşımı tek mi dövdünüz lan? Tamam dayı ne istiyorsun şimdi? Ha? Ne aynısını istiyorsun? sana yaşatacağım. Diğer arkadaşlarına da yaşatacağım. Aynısını sana da, da yaşatacağım. Ha, lan Oğlum. Şşş. Ne yapıyorsun? Hey he, he. Hayırdır? Sen Olay. çek kenara. Çek. Şuraya çek. Çek. Çek in aşağı. İn aşağı. Duvar kağıdına da aslan koymuş. Göreceğiz aslanı. İn. İn lan!